Herkese selamlar, merhabalar arkadaşlar. Din felsefesi konu anlatım videoları ve konu pekiştirme testleriyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Daha önceki dersimizde ne görmüştük? Özellikle ateist filozofların ve düşünürlerin teistlerin düşüncelerini çürütmek için üretmiş olduğu bir takım antitezlerden bahsettik ve kötülük problemini ele almıştık. Bu dersimizde konu anlatımına binaen yapmış olduğumuz konu pekiştirme testini yapacağız arkadaşlar ki e, konumuz pekişsin. <clears throat> on bir soru hazırladım arkadaşlar. Bu on bir soru gerek bilgi gerek yorum sorularıyla sizler için e, inanıyorum ki yararlı olacaktır. Şimdiden herkese iyi dersler, iyi çalışmalar dilerim. Kolay gelsin. Birinci sorumuzdan başlayalım. Yukarıda örnekte bahsedilen ateizm çeşidi aşağıdakilerden hangisidir? Bazı felsefeciler ateizmi Tanrı inancı karşısında ortaya konulan olumsuz tutumun niteliği bakımından farklı ateizm çeşitleri ortaya koymuşlardır. Tanrı'nın var olmadığına inanan, dikkat buraya arkadaşlar, Tanrı'nın var olmadığına inanan ve bu inancı bir takım argümanlarla savunarak teizmin Tanrı inancını çürütmeye çalışan anlayış bunlara örnek olarak verilebilir. Arkadaşlar buradaki anahtar cümlelerimiz, yani tüyo veren cümlelerimiz bunlar. Ne diyor? Tanrı'nın var olmadığına inanan ve bu inancını bir takım argümanlarla <clears throat> özür dilerim ortaya koyarak teizmin Tanrı inancını çürütmeye çalışan. Bu nedir arkadaşlar? Pozitif, negatif, ahlaki, pratik, mutlak ateizm midir? Cevabımız tabii ki de pozitif ateist olacak. Ben daha önceki konu anlatımında da bahsetmiştim. Tanrı'nın var olmadığına inanan grup pozitif ateizmdi. Burada yükleme dikkat etmeniz gerektiğini söylemiştim. Pozitif ve negatif ayrımını karıştırırsanız. Pozitif ateistler Tanrı'nın var olmadığına inanıyorlardı. Bakın, inanmak olumlu bir tutumdur. Bu yüzden pozitif ateizm denilmişti. Ama neye inanıyorlar? Tanrı'nın var olmadığına. Negatif ateist ise arkadaşlar Tanrı'nın varlığına inanmayandı. Yani negatif bir tutumdur inanmamak arkadaşlar. Bu bağlamda dikkat edecek olursanız cevabımız pozitif ateizm olacak. Ayrıca özellikle pozitif ateizmin daha aktif bir ateizm olduğunu, çünkü pozitif ateizm sadece Tanrı'nın var olmadığına inanmakla beraber aynı zamanda kendi görüşlerini ortaya koyabilmek ve teistik e, delilleri çürütmeye çalışıyordu. Bu bağlamda daha aktifti. Negatif ateizm ise arkadaşlar Tanrı'nın var ol, varlığına inanmadığı için aynı zamanda böyle bir delillendirmeye ve kanıtlamaya da e, gerek duymuyordu. Daha edilgen ve pasifti arkadaşlar. Cevabımız Adana olacak.
İkinci sorumuza bakalım. <clears throat> Özür dilerim. Bu parçada aşağıdakilerden hangisi vurgulanmaktadır? Baron de Holbach'a göre Tanrı ne insan zihninde ne de dış dünyada bulunmaktadır. Var olmayan bir şey hakkında herhangi bir kavrama bilgiye sahip olunamayacağına göre böyle bir varlığın kabul edilmesi veya reddedilmesi söz konusu dahi olamaz diyor. Arkadaşlar dikkat edecek olursanız Tanrı zihin dünyası ile sınırlı bir varlıktır. A şıkkı. <clears throat> Tanrı'nın varlığına ilişkin bir takım deliller vardır. C şıkkı Tanrı ile alem arasında ontolojik bir ayrım söz konusudur. D şıkkı Tanrı'nın var olmadığına dair güçlü kanıtlar vardır. Özür dilerim. Tanrı düşüncesi kökten reddedilmiştir. Dikkat edecek olursanız arkadaşlar Baron de Holbach mutlak ateizmin temsilcisiydi ve mutlak ateizme göre sadece Tanrı'nın varlığıyla ilgili ilişkin bu anlayış reddedilmekle kalmıyordu. Tanrı fikrini veya düşüncesini dahi reddediyorlardı. Bu bağlamda Tanrı'nın gerçekte olmadığı gibi zihin dünyasında olmadığını da söyleyerek Tanrı fikrine kökten bir sürgü çekiyorlardı arkadaşlar. Baron de Holbach ve mutlak ateizminde. O zaman buradaki cevabımız ne olur arkadaşlar? Tanrı düşüncesi kökten reddedilmiştir. Şıkları eleyecek olursak Tanrı zihin dünyası ile sınırlı bir varlıktır. Bakın ne zihin dışında diyor ne dış dünyada. O zaman zihin dünyası ile sınırlı olduğunu dahi kabul etmiyorlar arkadaşlar. Tanrı'nın varlığına ilişkin bir takım deliller vardır. Hayır, kesinlikle zaten ateist düşünce. Tanrı ile alem arasında ontolojik bir ayrım söz konusudur. Tanrı'yı kabul etmeyen neden böyle bir ontolojik ayrıma gitsin arkadaşlar? Bu da olmaz. Tanrı'nın var olmadığına dair güçlü kanıtlar sunulmalıdır. Bakın şurada dikkat edecek olursanız böyle bir varlığın kabul edilmesi veya reddedilmesi söz konusu olamaz. Reddetme gibi bir girişime dahi girmedikleri için böyle bir delillendirmeye de gitmiyorlar arkadaşlar. Cevabımız Edirne olacak. Üçüncü sorumuz yukarıda bahsedilen düşünce hangisidir? Tanrı'nın varlığı ve yokluğu konusunda tarafsız bir tutum sergileyen bu anlayışa göre Tanrı'nın gerek varlığına gerek yokluğuna ilişkin kanıtlar vardır. Bu bağlamda Tanrı'nın var olup olmadığı bilinemez düşüncesi hakimdir. Bilinmezcilik neydi arkadaşlar? Evet, doğru bildiniz. Agnostizm. Cevabımız Bursa. Gelelim dördüncü soruya. Çok güzel bir soru arkadaşlar. Kendim hazırladım diye söylemiyorum. Ama çok güzel yorum sorusu. Bakın böyle bu tarz sorular sadece bize bilgi vermekle kalmaz, yorum yeteneğimizi güçlendirmesi açısından bize belli kazanımlar da sağlar. Buna göre Levent Bey'in aşağıdaki düşüncelerden hangisi savunması, hangisini savunması beklenemez? Felsefe bölümünde akademisyen olan Levent Bey dersi esnasında öğrencisinin Tanrı'nın varlığına ilişkin ne düşünüyorsunuz sorusuna her şeyin maddeden ibaret olduğunu, yoktan hiçbir şeyin çıkamayacağını, ayrıca hiçbir şeyin şans eseri sebepsiz meydana gelmeyip her şeyin doğal ve mekanik bir sebeple meydana geldiğini belirterek düşüncelerini açıklamıştır. Şimdi arkadaşlar bu bağlamda Levent Bey hangisini savunması beklenemez diyor. Öncelikle biz bir Levent Bey'in hangi düşünceye sahip olduğunu söyleyelim. Arkadaşlar Tanrı'nın varlığına ilişkin ne düşünüyorsunuz sorusuna her şeyin maddeden ibaret olduğunu söylemişse kesinlikle materyalisttir. Peki bir materyalistin hangisini savunması beklenemez? Aslında sorumuzun mantığı materyal, materyalizm. Evet. Bir materyalistin hangi sav- düşünceyi savunması beklenemez? Atomlar ve boşluktan başka bir şey yoktur. Yani metafiziksel alan reddedilir diyor. Sadece atomlar ve boşluk vardır. Evet, bir materyalist böyle düşünür arkadaşlar. Bu olacak. Doğa yine doğadan hareketle açıklanmalıdır. Arkadaşlar doğa doğaüstü, tabiatüstü varlıklarla değil. Doğa yine fizik kanunlarıyla, yani doğa ile açıklanır anlayışı vardı. Naturalizm de bunu düşünüyordu. Zaten dikkat edecek olursanız arkadaşlar, materyalizm, naturalizm, pozitivizm ya da pozitivizm geliştirilmesi sonucu oluşmuş e, mutlak mantıksal pozitivizm, bunlar aslında aynı ailenin üyeleridir ve aslında Tanrı fikrini reddeden aynı düşünceyi paylaşırlar. Bu bağlamda aslında doğa yine doğadan hareketle açıklanır görüşü hem naturalizmin hem pozitivizmin hem de materyalizmin ortak düşüncesidir. Zihin maddede, maddenin belli tarzdaki bileşiminden oluşur. Arkadaşlar zihin tam olarak e, somut değil, soyut olduğu için aslında materyalizmler, materyalistler de e, bu soyut e, şeyi maddeyle açıklama yoluna gittiğinden zihin maddenin belli tarzdaki bileşiminden oluşmuştur sonucunu e, sonucuna varmışlardır. D şıkkına bakalım. Maddi dünyadaki bütün oluşumlar doğa yasalarının sonucudur. Dikkat edin, ben materyalizmi çağdaş felsefede bu materyalizm kavramı yerine fizikalizm kavramının da kullanıldığından bahsetmiştim. Fizikalizm neyi? Her şeyi fiziki kanunlarla açıklamaya çalışan görüştü arkadaşlar. Ve materyalizm yerine bu kavramda kullanılmıştı. Bu bağlamda maddi dünyadaki bütün oluşumlar doğa yasalarının sonucudur arkadaşlar. Tanrı ile alem arasında herhangi bir ontolojik ayrım söz konusu değildir. Yani Tanrı ile alem aslında birdir anlayışı var. Bunun zaten materyalizmle alakası yok. Bu panteist bir düşünce arkadaşlar. Zaten Tanrı reddedildiği için böyle bir e, ontolojik ayrıma gidilmesi dahi söz konusu olamaz materyalizme göre. Bu bağlamda Levent Bey e, böyle bir düşünceyi savunmaz arkadaşlar. Cevabımız Edirne. <clears throat> Evet, ee, beşinci sorumuza bakalım. Tanrı Yanılgısı başlıklı kitabında evrim teorisini naturalizmi destekleyen en güçlü kanıt olarak sunmaktadır. Teistik bir tanrının mevcut olmasının ihtimal dışı olduğunu iddia eder ve bu görüşünü ihtimalsizlikten kanıt adını verdiği delille açıklamaya çalışır. <clears throat> Yukarıda bahsedilen kişi kimdir arkadaşlar? Bernard Russell mıdır? Richard Dawkins midir? Stephen Hawking midir? Ludwig Wittgenstein midir? Yoksa Karl Marx mıdır arkadaşlar? Bakalım. Tanrı Yanılgısı isimli eser kime aitti? Richard Dawkins arkadaşlar. Richard Dawkins şu an günümüzde de yaşayan çağdaş filozoflardan ve biyologlardan bir tanesi. Hem bir filozof hem bir biyolog ve aynı zamanda arkadaşlar bir yazar olarak Tanrı Yanılgısı isimli eseriyle arkadaşlar ateist düşünceyi ispat yöntemine gitmişti. Ve aynı zamanda Charles Darwin'in geliştirmiş olduğu evrim teorisini naturalizmi desteklemek amacıyla da kullanmıştı. Cevabımız Richard Dawkins, Tanrı Yanılgısı. Unutmayalım, bu kitap arkadaşlar şu an günümüzde çok satanlar arasında yer alıyor. <clears throat> Sadece Türkiye'de kırk beşinci baskıya girmiş önemli bir kitap. O yüzden böyle bir yazar eser düşünce eşleştirmesi gelebilir. Richard Dawkins'in Tanrı Yanılgısı isimli kitabını lütfen unutmayalım. Yukarıda özellikleri verilen yaklaşım hangisidir? Özellikten e, kavram sorulmuş. Zaten e, soru analizlerinde de biliyorsunuz bu tarz sorular geliyor. Auguste Comte tarafından sistemli hale getirilmiştir. Birinci öncülümüz. Bilim tek geçerli bilgidir ve nesnesi olgulardır. Metafiziksel açıklamalar imkansız ve yararsızdır. Arkadaşlar Auguste Comte'un sistemli hale getirmiş olduğu ve ortaya koymuş olduğu düşünce neydi? Pozitivizmdi ve on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısı ve yirminci yüzyılda en önemli görüşlerden bir tanesi olmuştu. Cevabımız pozitivizm. Ve pozitivizme göre arkadaşlar metafiziksel alan bilimin konusu yapılamaz. Bilim deney ve gözlemler sonucu ortaya konulabilecek bilgilerle uğraşmalı ve metafiziksel işlerle uğraşmayı yararsız görür anlayışı vardı pozitivizmde. Şimdi şunu da söyleyecek olursam arkadaşlar, ne demek istiyorum aslında? Ee, biz Tanrı'nın varlığına ilişkin bilimsel bir e, çalışmaya giremeyiz diyor. Bizim için önemli olan doğa olayları ve bu doğa olaylarının gerek kimya, gerek biyoloji, gerek fizik, gerek bunun gibi bilimler, pozitif bilimler aracılığıyla e, ulaşabildiğimiz bilgiler olmalıdır diyor. Auguste Comte bizim için önemli bir adam. Çünkü sosyolojinin de isim babası olduğu gibi Auguste Comte'un üç hal yasasını unutmayalım arkadaşlar. üç hal yasasına göre Auguste Comte ne diyordu? Her toplum ve zihin üç evreden geçer. Bunların birincisi teolojik evre ve en ilkel evreydi. Bu ilkede her şey tanrılarla, görünmeyen varlıklarla açıklanma yoluna gidiyordu. Metafiziksel evremiz vardı ikinci evrede ve bu evrede soyut güç ve değerler önem kazanıyordu. Üçüncü ve son evre ise Pozitif evreydi. Artık insanlar niçinlerle, nedenlerle değil nasıllarla uğraşıyordu. Yani Tanrı'ya bir bağlama anlamında şöyle söyleyeyim. Tanrı'ya ulaşma konusunda bir sıkıntı e, olamayacağından için ya da daha açıklayıcı bir şekilde Tanrı'nın varlığı reddediliyordu ve artık tamamen insanların yegane otoritesi bilim oluyordu arkadaşlar. Pozitivizm önemli. Üç hal yasası Auguste Comte, unutmayalım. Sosyolojinin isim babası diyebiliriz. Yedinci sorumuz, teodise kavramıyla hangisi arasında daha belirgin bir ilişki bulunmaktadır? Arkadaşlar teodise neydi? Teodise öncelikle ateist düşünceye göre mutlak iyi bir tanrının kendi içerisinde bir çelişki barındırdığını söylüyordu ateistler. Yani evrendeki kötülük varsa <clears throat> Tanrı yoktur anlayışı hakimdi. Buna karşı teistler, yani bir semavi dine inananlar ise Tanrı savunusu yapmıştı ve biz bunlara teodise demiştik. Yani teodise aslında kötülük problemine karşı ortaya konulmuş tezlerdir arkadaşlar ve Tanrı savunusunu içerir. Bakalım o zaman Tanrı'nın her şeyi bilmesiyle alakalı mıdır? Değil. Ahlak sorunuyla mı? Değil. Tanrı alem ilişkisiyle alakalı değil. Kötülük problemi mi? Evet, cevabımız kötülük problemi. Maddenin ezeliliğiyle de alakalı bir şey değildir. Teodise kötülük problemini konu alan ve Tanrı savunusu anlamına gelen kavramımızdır. Teodise'yi lütfen, yine sürekli bunu söylüyorum ama önemli kavramlar arkadaşlar bunlar, unutmayalım. <clears throat> Evet, güzel bir ayet ve ayetin işaret ettiği kavram sorusu arkadaşlar. Ee, yukarıda ayette aşağıdakilerden hangisiyle ilgilidir? Başınıza gelen her musibet kendi yapıp ettikleriniz yüzündendir. Kaldı ki Allah birçoğunda bağışlar. Şura suresi otuzuncu ayet. Arkadaşlar burada size hangi probleme bir cevap niteliği olabilir bu ayet? Bakalım. Materyalizm, maddeciliğe mi? Hayır. Kanıtsalcılığa mı? Hayır. Fideizm mi? Hayır arkadaşlar. Agnosteizm mi? Hayır. Ama bak, başınıza gelen her musibet, yani kötülük yapıp ettiklerinizdendir diyor. Benden değildir. Kendi elinizle yapıp ettiklerinizdendir diyorsa aslında bu bir nevi teodisedir arkadaşlar. Kötülük problemine karşı verilmiş cevap niteliği taşıdığı için cevabımız teodise C şıkkı olacak. Böyle bir soru kesinlikle bekliyorum arkadaşlar, gelebilir. Yukarıda bahsedilen görüş aşağıdakilerden hangisidir? Viyana çevresi olarak adlandırıldılar. Analitik felsefeci Ludwig Wittgenstein'ın görüşlerinden etkilendiler. Metafiziği mantıksal dil çözümlemeleriyle aşmaya çalıştılar. Empirizm mi, evidentiyalizm mi, kanıtsalcılık demek. Mantıksal pozitivizm mi, determinizm mi, agnosteizm mi? Viyana çevresinde hatırlayınız bin dokuz yüz yirmilerde analitik felsefenin ve özellikle Ludwig Wittgenstein'ın görüşlerinden etkilenen bir grup ortaya çıkmıştı ve bunlara mantıkçı pozitivistler diyorduk arkadaşlar. Ve bunlar metafiziksel çözümlemeleri <clears throat> Dil yoluyla, dili kullanarak aşmaya çalışmışlardı. Ee, kısa bir anekdot şeklinde aktaracak olursam mantıksal pozitivizmin mantığı neydi arkadaşlar? Din dilinde de bundan bahsedeceğim size. Mantıksal pozitivistlere göre bir önerme, öncelikle önermeden bahsedeyim. Önceki videomuzda bahsettim ama tekrar bahsedeyim. Bir önerme arkadaşlar, önerme neydi? Önerme doğrulanabilir ve yanlışlanabilir demektir. Yani mantık olarak, mantık teriminde doğrulanabilir ve yanlışlanabilir arkadaşlar ifadelere biz önerme diyoruz. Ama mantıksal pozitivistlere göre bir önermenin anlamlı olabilmesi için ya bunun matematiksel ve mantıksal olarak ispat edilmesi gerekir ya da deney ve gözlemlerle ispatlanması gerekir. Mesela nedir? on altı kök eşittir dört. Bu mantıksal, matematiksel bir önermedir ve doğru bir önermedir. üç artı dört eşittir iki. Bu bir önermedir ama yanlış bir önermedir. Bu arkadaşlar o zaman mantıksal pozitivistlere göre nedir arkadaşlar? Ee, bir anlamlı önerme içerir. Ya da e, her hayvan, e, her kedi hayvandır. Bu totolojik önerme e, bakıldığı zaman yine mantık ve akıl yöntemiyle ispatlanabilir arkadaşlar. Evet, her kedi hayvandır, doğru bir önermedir. Ya da filler uçabilir. Bu önerme de arkadaşlar yanlış da olsa yine anlamlı bir önermedir. Ancak mantıksal ya da şöyle söyleyeyim, bir, bir e, deney ve gözlemler sonucu bir önerme vereyim. yüz santigrat derecede su kaynar <clears throat> ya da suyun kaynama noktası yüz santigrat derecedir. Deney ve gözlem yaparsın ve bunu ispatlayabilirsin, doğrulayabilir veya yanlışlayabilirsin. Ancak mantıksal pozitivistler diyor ki metafiziksel önermeler saçmadır. Ne doğrulanabilir ne yanlışlanabilir. Bu bağlamda mesela Tanrı vardır önermesini e, mantıksal pozitivistler anlamsız ve saçma bulur arkadaşlar. Çünkü bunu ne matematiksel ne mantıksal ne de deney ve gözlemlerle kanıtlanabileceğini savunurlar. Mesela melekler uçar, e, ruh şudur e, ya da efendime söyleyeyim cinler çarpar insanı gibi <laughs> önermeler arkadaşlar mantıksal pozitivistlere göre saçmadır. Cevabımız Ceyhan olacak. Viyana çevresi unutmayınız. Ee, özellikle analitik felsefeci e, Ludwig Wittgenstein'in görüşlerinden etkilendiklerini ve metafiziksel önermeleri mantıksal dil çözümlemeleriyle aşmaya çalıştıklarını bilelim. Cevabımız Ceyhan. Ruh yapma teodisesi kötülük problemine karşı nasıl bir teodise geliştirmiştir? <clears throat> Arkadaşlar ben bunu anlatmadım konu anlatımında ama dört beş tane makalede kaynak taraması yaptığım zaman ruh yapma teodisesini gördüm. Demek ki makalelerde önemseniyorsa bunu soru olarak hazırlayıp bir de kısa bir konu anlatımını yapayım dedim.
Şimdi soruya bir bakalım. Ateizmin kötülüğün <clears throat> varlığından <clears throat> Ateizmin kötülüğün varlığından yola çıkarak Tanrı'nın varlığına karşı takınmış olduğu olumsuz tutum ve kötülük problemine teizme karşı bir antitez olarak öne sürmesi bazı filozofların kötülük sorununa karşı teodise geliştirmelerine neden olmuştur. Evet, teodiselerden bahsetmiştim. Şimdi soru geliyor. Bu, bu filozoflardan Richard Swinburne'ün geliştirmiş olduğu ruh yapımı teodisi buna örnek olarak verilebilir. Peki bu ruh yapma teodisesi kötülük problemine karşı nasıl bir teodise geliştirmiştir arkadaşlar? Richard Swinburne diyor ki arkadaşlar, kötülüğün varlığı insanın ruhsal olgunlaşması için geçerlidir. Yani kötülüğe karşı aslında böyle bir teodise geliştirmiştir Richard Swinburne. Eğer ruh olgunlaşması için mutlaka kötülük bulunmalıdır diyor. Bu görüşü aynı zamanda arkadaşlar farklı savunanlar da var. Mesela e, yanlış oldu. John Hick bunlardan bir tanesidir arkadaşlar. John Hick, Hick Richard Swinburne ruh yapımı teodisesini geliştirenlerdendir. Ve bu e, görüşün mantığı nedir arkadaşlar? Kötülüğün varlığı insanın ruhsal olgunlaşması için gereklidir anlayışı vardır. Son sorumuz, aşağıdaki filozoflardan hangisi kötülük problemine karşı cevap üretmek amacıyla teodise geliştiren filozoflar arasında yer almaz? Arkadaşlar Alvin Plantinga mı, Leibniz, Leibniz mi, pardon Leibniz mi, İmam Gazali mi, David Hume mu, John Hick mi? Bakalım. Alvin Plantinga'nın ne teodisesi vardı? Özgür irade savunması. Leibniz arkadaşlar yine teodise geliştirmişti. İmam Gazali bu dünya mümkün, yani mümkün olan dünyaların en iyisidir. Aslında ikisi de aynı görüşü savunuyor arkadaşlar. Leibniz ve İmam Gazali bu dünya mümkün olan dünyaların en iyisidir anlayışı var. Bu bir teodisedir. David Hume ve John Hick. John Hick arkadaşlar aynı Swinburne gibi ruh yapma teodisesini paylaştığını söyledim. Bu fikri savunduğunu söyledim. Ancak David Hume arkadaşlar ateist bir filozof olarak kötülük problemine karşı bir cevap üretmemiş. Tam tersi kötülük problemini canlandıran bir kişidir. Ee, özellikle Epikür'ün görüşlerini ortaya koyarak, hatırlayınız Epikür ne yapmıştı arkadaşlar? Tanrı iyiliği, e, kötülüğü engellemek istiyor da engelleyemiyor mu? O zaman güçsüz bir varlıktır. Engellemek istiyor ama bunu bilerek mi yapmıyor? Arkadaşlar o zaman da iyi niyetli değildir diyordu. Hem engellemek istiyor hem de engelleyebiliyorsa o zaman nasıl oluyor da bu kadar kötülük var demişti Helenistik dönemin önemli filozoflarından Epikür. Aslında David Hume arkadaşlar bu e, konuyu işleyerek kötülük problemini tekrar canlandıran bir kişidir. Aynı zamanda e, David Hume'dan sonra e, hatırlayınız Immanuel Kant da Tanrı'nın varlığına ilişkin öne sürülmüş bazı delilleri e, çürütmeye gitmişti arkadaşlar. Mesela kozmolojik delil, teolojik delil, ontolojik delil, bunlar teleolojik delil önemli olarak e, Kant'ın eleştiriler sunduğu delillerdi. David Hume ateist bir filozof ancak e, Immanuel Kant ahlak delili gibi bir delili de savunmuştu diyebiliriz. Cevabımız David Hume olacak arkadaşlar.
Evet, burada çalışmamız bitti arkadaşlar. Umarım sizler için yararlı bir video olmuştur. Anlamadığınız bir nokta veya eleştiriniz varsa yorumlar kısmına bırakırsanız en azından e, benim için bir geri dönüt olur. Herkese iyi çalışmalar, iyi dersler dilerim. Kolay gelsin.